Selamlar arkadaşlar. Yeni bir Left 4 bölümünde karşınızdayız. Önceki bölümün devamı. Şunu al.
Ya sen kit bassana.
Kim, ben mi? Kit nerede?
Aha.
Hani?
Bende var galiba. Ben sana nasıl basacağım? Heh, gel bakayım bir.
Sağ tıklayarak bas. Heh.
Aga bu pompalı mı daha iyi, bu pompalı.
Kanka o bomba atar.
Bak ya.
Değil mi?
Ne bomba atar? He, he gayrı bomba atar. He abicim.
Bu mu daha iyi, bu mu daha iyi?
Çıkalım direkt doğaçlama. Dalın.
Bu daha iyi bir sese baksana.
Arkadan bana sıkma. Bu solumda sıkan kimse düzgün sıksın.
Tamam.
Ha sen misin çaylak? Tamam gel. Çaylak benle. Gel çaylak.
Geldim geldim.
Ben de çaylak oldum. Hadi gel. Çaylak niye öyle yürüyorsun sakat gibi ha?
<laughs> Yok. Hızlı koşmayı denedim de.
<laughs> Shift'e bastın değil mi?
Aynen aynen.
Şu katanayı bir alabilir isterseniz.
Çaylak geri gel.
O smoker.
Oğlum sen orada ne yapıyorsun ha? En arkadasın.
Hayır hayır öleceksin lan.
Bir canım kala kurtardım.
Bak, gel. Heh, var mı şeyin, kitin var mı?
Çok sağ ol. Var.
Oğlum cadının burada ne işi var? Kim çıldırttı bunu? Lan alın şunu başımdan.
Ha o kim amına?
Testereyle kesin, katanayla kesin, bir şey yapın şurada. Beni tarama.
Ha tamam.
Devam.
Tamam. Nereden gidiyorsun ha?
Burada.
Benim testere gitti değil mi ya? Katana da gitti. Ha evet, testere duruyormuş tamam. Bir dakika arkadaşlar, ben bir cam basayım şöyle.
Katana güzel vuruyor mu?
Katana tek atıyor ha. Allah'tan bekliyorum.
Bekliyoruz oğlum.
Çok sessiz lan bura.
Çok sürü gelirse bana bırakın, ben yarıp geçeyim efendim.
Yamaç. Duvara baksana.
Ya. Çok gelirlerse sanırım. Ben şu taramalıyı alacağım ya.
Dışarıda kavga var.
Bunları ben çekmem.
Yamaç eğilerek sıksana gelenlere.
Kanka taramana gerek yok zaten, bir kişi var ama.
Sağdan da geldi.
Bir kişinin neyine dört kişi tarıyor?
Çaylak in in. Oradan in. Arkadaşlar geri çekilin.
Buralarda bir yerde tank geliyor diye hissediyorum ben ya.
Kayra ilerleme
Hatırlıyorum.
İleride geliyordu.
ilerleme ilerleme ilerleme.
Bir hazırlan da öyle şey.
Tamam. Devam. Devam.
Evet.
Sen mal mısın çocuk?
<laughs> Niye adamı bomba atıyorsun?
Ha? Ben dibindeyken niye tüpü sıkıyor? Oğlum bana garezi mi var oğlum? Varsa söyle.
Bak,
Kayra kaysana. Ya da eğil.
ben sıkmıyorum mesela şu an ikisi hallediyor. Ne gerek var?
Aynen beyler. Şu taraftan dolanın.
Ölmem ki zaten. Size sıkacağım diye.
Beyler hemen şuraya gelin. Bakın çok seri. Çık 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 çık. Çık. İnme ama inme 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 inme. Çıkın ama inmeyin. Yukarıya kimseyi çıkartmayın. Arkaya da bakın arada bir.
Arka temiz ya bende.
Bekle bir bana gelsinler. Bekle bir.
Lan aşağı düşüyorlar.
Sen bir öl. Tamam bekleyin bir şuradakiler de gelsin.
Arka temiz.
Sonra zaten tank gelecek buraya. Biraz daha ileride.
Aynen o yüzden bekletiyorum ya sizi.
Sen çek. Lan inme aşağı.
İnme inme inme.
Ay zekalı. Çıkamıyor ki.
Tamam devam devam devam.
Çıkılıyor mu?
Temiz temiz gelin. Temiz temiz beyler gel.
Tamam.
Smoker sesi duydum üstte. İçerideymiş.
Son anda yakalandım.
Ya salın katanayla önden gideyim ya.
Ben de öyle demiştim ya.
Gir katanayı.
Ama işte.
Oha keleş var burada.
Böyle.
Şu hapı alın abi.
Demek ki kaliteli bir yere geliyoruz. Keleş
M4 mü keleş mi bu arada?
Arkadaşlar onu seçene kadar burada ölmeyelim de.
Ya orası doğru.
Olabilir bu arada.
Arkanızı kontrol edin. Kayra arkayı kontrol et, ben öne bakarım. Kayra iyi ki arkayı kontrol et dedim.
Oğlum buraya kim molotof attı amına koyayım?
Harbiden de iki molotof attı buraya.
Arkaya bak.
Yani cidden buraya kim molotof attıysa Kayra'dır kesin.
Hayır. Bak benim molotofum duruyor.
Ay daha sonra işte. Ay amına koyayım cidden boşuna gitti.
Beyler burada bekleyin, ben ineyim. Bir kontrolü. Aha patlar cephane.
Ya senin o.
Gelin.
Tamam.
Tam M7 var.
Aldınız mı? Bekle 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 bekle. Burada şey gelecek. Hammer gel. Tank mıdır hammer mıdır? Her ne zıkkım Sonic'se.
Cam basayım mı?
Tank.
İnmeyin.
Ha bende yokmuş ki.
İnmeyin bekle. Ben şu köşeden size koştura koştura geleceğim.
Ben molotof atarım bu arada. Kimse atmasın ben atarım. Boşuna harcamayın.
Burada kapı var mı bu arada?
Oğlum Hammer geliyor demedim ki. Ateş desteği. Destek.
Gelmiyoruz.
Bekleyin.
Gelmiyor gibi.
Bekleyin, yo yo oradaydı.
Git bakayım gelecek. Tamam.
Ali Kaos adlı oyuncu adrenalin ver dedi bana. Ali abi sana adrenalin vermem lazım. Gel.
Tam vereceksin, bekle.
O öneri olarak veriyor ya.
Al. Sıkın.
Charger o charger. Charger o, sıkıntı yok.
Tamamdır. Bekleyin.
Tank bağıra bağıra gelecek. Taş maş var elinde, hayvan gibi bir şey gelecek. Senin kanaman var bu arada. Şuna bir şey ağrı kesici versene kayıp.
Kimin, benim mi?
Yok senin değil.
Tamam gelin. Gelin gelin temiz.
Ali abi sana benim adrenalin vereyim gel.
Tamam yukarı çıkayım, yukarıda verin.
Sol tıka basma bu arada. Sol tıka basarsan kendini alırsın.
Tamam Ali abiye verdim. Lan bana ne oluyor?
Eyvallah.
He.
Ben arkaya bakıyorum.
Burada süt var bir tane.
Patlatma sakın.
Ah.
Kayra dikkat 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 dikkat.
Lan içtim ha yanlışlıkla.
<laughs> O kadar da dedim ama. Ben arka temiz.
Tank burada gelecek.
Aynen durun bakın. Dikkat edin tamam mı? Şarjör değiştir.
Arkamızdan gelecek.
Bak heyecan yapıp
Şarjör değiştir.
hepiniz molotof atmayın. Bir kişi atıyorum desin atsın.
Gelin.
Ali abi.
Ay arkamızdan gelmiyor mu tank?
Gelin abi.
Orada değil, aşağıda aşağıda.
Yo, yo, gelin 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 gelin. Aşağıda gelecek. Gelin.
Burada baskın yiyeceğiz. Bir tarafı sadece bana salın, ben korurum.
Çaylak arka taraf bizde.
Tamam.
Ön tarafı da ben alırım.
İlerleyin siz. Yavaş yavaş arkaya baka baka gel. Çaylak gel. Yavaş yavaş böyle geri geri ilerleyeceğiz.
Ben bunu kullanmayacağım ya da kaplan
Gel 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 gel. Devam et Çaylak. Öyle devam et. Arkası sende, bu tarafı ben tutuyorum şimdilik. Tam çok da ilerleme. Adam önüne geçmesin.
Molotof var.
Heh. Geliyor beyler.
Geliyor. Nereden geliyor?
<laughs> Nereden geliyorlar?
Muhtemelen bizim taraftan gelecek.
Aşağıda oğlum, şurada. Şurada şurada bizim.
Şey attım molotof.
Oğlum niye attın? Charger bu. Ya harbi diyorum var ya.
Beni yakaladı.
Sırf zarar amına koyayım.
Arka gelmiyor gibi abi ya.
Yok yok. Aha şimdi geliyorlar önden.
Geliyor.
Böyle boş bak çerezlik şeyler de kullanmayın molotofunuzu. Önemli şeyler onlar.
Bende var mı ki? Kim var mı ki bende?
Çaylak bu tarafa gel, çok uzak kalma.
Ne olursa olsun atmayın. Boş boşuna canımız. Yani yürüyün amına. Bekledikçe daha da spam olmaya başladı. Zaten bizim kapı burada amına.
Oo.
Burası bizim şey.
I'm not legally allowed to own a gun.
Dinlenme noktamız.
Hope everybody's okay with that.
Oy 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 oy. Silahlara bak.
This. Hold up, gonna heal.
Şunu basayım.
Şuradan bir tane şey alayım. Ben pompalı mı alsam ya? Yok be, pompalı değil. Ben AK. Şuradan lazer alın.
Hazır mısınız beyler?
Lazer nereden alıyoruz?
Bak şu sağda. Heh.
Mermi alma yeri var mı bu arada?
Var, gösterseniz.
Var.
Verme. Vardı işte.
Bura bura. Üstünde duruyorum lan.
Baskın gelirse, bağırırlarsa bana salın, ben şöyle delim geçeyim.
Bakın burada bir dakika bir dakika. Burada taktik izleyeceğiz. Bekleyin bir. Bekle bir.
Molotof var.
Bekle.
Şurada isteyen var mı? Bak bir tane molotof, bir tane flash var.
Yo yo. Gerek yok, gel.
Kayra alsana şu molotofu. Boş durmasın senin için.
Ne oldu?
Beyler bir gelin.
Kayra. Bak şuradan.
Yukarı bir gelin. Seri. Şimdi bak. Geliyorlar hafiften. Kayra. Çaylak siz burayı tutuyorsunuz. Biz gelirken bizi koruyacaksınız. Yamaç benle gel. Baskını karşılayacaksın.
Bir şey var aşağıda. Bomber var.
Tamam gel gel. Boş ver bu. Hazır mısın? Yamaç gelsene, gel gel.
Hazırım.
Burayı tut ha. İçeri kimse girmesin ki rahat çıkartayım.
Ben sokmam içeriye. Sen dur orada.
Tamam.
Ananı şarjör geldi.
Kayra Yamaç'a destek çıkın ama yanına gitmeyin. Helal Yamaç. Helal Yamaç. Devam.
Hayır, arkan var arkan.
Arkamı koru Çaylak sen benim.
Tamam.
Nerede oğlum şey? Kola içeri kaçmış. Al şunu.
Çaylak koru.
Ne oluyor lan?
Şey koydu. Kolayı koydu. Arkadaki odaya bir kere daha gidip şey alabilirsiniz beyler. Ulan MP5 falan var mı?
Kit var da galiba orada. MP5 falan var da orada bir tane kit olması lazım. Yeter çık çık oradan.
MP5 var. Burada yok.
Şey alayım ya. G3 alayım.
Ben MP5 aldım.
Hadi gidelim.
Siz şurada bir durun, ben bir arkaya dönüp bir şey değiştireyim.
Pardon, pardon. İlerleyelim beyler.
Abi ben de bir saniye hemen geliyorum. Yamacın yanına gitmem lazım oraya.
İkinci tabanca oluyor.
Tamamdır, sıkıntı yok.
He oğlum Deagle var ya.
Kayra gel benimle ilerlesen.
Deagle var.
Bak birbirinizi yalnız bırakmayın. Birisi kalıyorsa diğeri devam etsin falan.
Yamaç üstte sence katana mı kalsın değil mi alayım?
Kanka Deagle da tek atıyor, katana da atıyor.
Unless you want your teeth up off the floor, stop shooting me.
Bak işte smoker var.
Reloading.
Kayra önümden çık.
VTG.
Shoot me again and I'll drop you.
Kayra 10 metrekarelik alanda hala ya arkama ya önüme geliyor ha.
Fight amongst yourselves.
Tamam. Bak oradan sürü gel.
Bir olan var mı ya?
Ne o?
Şey sağlık kiti.
Var bende de senin canı full.
30 ya 30 canım var da neyse.
Don't shoot that car.
Eyvallah.
Pipe bomb. Pipe bomb out. You got a safe house. Coach, don't shoot me. Screwing around, get inside.
Hadi beyler sığınağı tutuyoruz.
Koş koş koş.
Gir.
Tamam.
Şimdi bakın. Evet. Bu kısım da bitmiş oldu. Yeni bir bölümde görüşmek üzere.